Toprak Mahsulleri Ofisi'nce, Ordu'da yeni sezon fındık alımına bugün itibariyle başlandı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alımına başlaması nedeniyle Altınordu ilçesi, Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Toprak Mahsulleri Ofisi Fındık Alım Merkezi'ni ziyaret eden Vali Tuncay Sonel, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alım çalışmalarını yerinde inceledi ve fındık alım sezonunun üreticilere hayırlı olması dileğinde bulundu.
Şeyin üzerine döküyoruz.
Evet. Bereketli olsun amca. Hayırlısı olsun. Ben de geliyorum.
Vali Bey'im hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Amca hayırlı olsun.
Adanalı, ben de Adanalıyım bak. Adanalı.
Öyle mi? Eyvallah, eyvallah. Ne güzel de işte sağlam yer ya.
Sizi seviyoruz. Ta Tunceli'den beri seni takip ediyorum.
Baş tacısın. Biz de sizi seviyoruz.
Ha vallahi.
Baş tacısın.
Biz de sizi seviyoruz. Sağ ol valim, sağ ol.
Allah razı olsun.
Sayın Valim.
Bereketli olsun.
Sizin gibileri Allah başımızdan eksik etmesin.
Nerede? Sağ olun.
Perşembe fındığı Sayın Valim.
Öyle mi? Sahiller tabii geliyorlar.
Sahil evet, bir ay yeni yeni geliyor.
Hiç kesinler sahil.
Bundan sonra yirmi üç yirmi beşinden sonra biraz daha.
İnşallah. Hadi. Biliyorsunuz orada. Tamam. Evet. Ama maşallah güzel bir. Evet. Hayırlı olsun. Ordu'da fındık olmazsa olmazlardan, Türkiye'nin çeşitli illerinden, hatta yurt dışından mevkisi, işi ne olursa olsun Ordulu hemşehrilerimiz fındık bahçelerinde e, büyük bir keyifle e, fındık bahçelerinde ürünler toparlanıyor. iki yüz kırk bin ton rekoltemiz e, bu yıl. Bugün itibariyle de e, T M O'muz e, fındık alımlarını sahilden itibaren almaya başladılar. Öncelikle sezonun çiftçilerimize, ordumuza, ülkemize hayırlı olmasını diliyoruz. Birkaç hafta öncesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ordu ziyaretinde de fındıkların fiyatının açıklanması da çiftçilerimiz arasında memnuniyetle karşılanmıştı. Şu an bir aksaklık yok. T M O'muz e, düzenli bir şekilde alıyor, analizler yapılıyor. Biz e, hayırlı uğurlu olsun diyoruz, bereketli olsun diyoruz. Hakikaten dünyada fındık üretiminde Türkiye birinci, ülkemizde de Ordu ilk sırada. E, Tarım Müdürlüğü personelimizin, ilgili birimlerimizin emekleriyle e, üç bin örnek bahçe oluşturulmuştu. Dönümde iki yüz elli kiloya kadar e, verim aldığımız bahçeler de oldu. Pandemi sürecinde yaşamış olmamızda da e, bunun etkisi var. Çünkü çiftçilerimiz bahçeleriyle meşgul oldular. Temizliğini yaptılar, bakımını yaptılar e, ve bu da e, berekete yansıdı, rekolteye yansıdı. E, biz emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimize de hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz. Hayırlı olsun. Bugün Perşembeli çiftçimizden ilk fındık alımında analiz yapıldı. elli üç randıman, fiyat da elli beş virgül on iki E, Türk lirası oldu. Tabii bu da şunu gösteriyor, çiftçilerimiz bahçesine bakım yaptığı zaman, destek alındığı zaman bereketli oluyor. Hayırlı bereketli olsun diyoruz biz de.